Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık, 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 çık ortaya Tarçın.
Şimdi eğlence zamanı. Çın çın çın, çıngırak.
Çın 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 çın, çıngırak rak. Etrafına dön bir bak, bak, bak. Neler ses çıkaracak, çak, çak. Çok eğlenceli olacak. Çın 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 çın, çıngırak rak. Etrafına dön bir bak, bak, bak. Neler ses çıkaracak, çak, çak. Çok eğlenceli olacak.
Çıf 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 çıf.
Hadi hadi hadi.
Çıf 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 çıf
Vagonlar ayrılın, ayrılın.
Hop hop hop.
Ay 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 ay. Vagonlar birleşin, birleşin.
Çıf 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 çıf
Çıf çıf çıf çıf çıf çıf çıf çıf.
Hadi hadi. Ay ay. Ay çıf çıf ay. Ah, düştü düştü. Of. Vagonlar ayrılın, ayrılın.
Hop.
Ay. Minderlere basma Yalçın.
Tamam tamam.
Hop. Ay. <laughs> Vagonlar birleşin.
Çüf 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 çüf
Çöp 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 çöp. Çöp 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 çöp. Hop. Hop.
Siz orada ne yapıyorsunuz?
Yalçın neden çektin beni?
Aa, Nurçin de beni çekti.
Hadi kalkın, kalkın.
Özür dilerim.
Kalkın hadi.
Ay.
Hadi Nurçin.
Hadi yine oynayalım.
Benim ayağım acıdı.
Aa Nurçin. Evet, başka bir oyun oynayalım o zaman.
Hayır, trencilik oynayalım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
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 Galiba yorucu bir oyun oynadınız.
Evet, trencilik oynuyorduk. Böyle çuf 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 çuf. Böyle geçiyorduk. Çuf çuf çuf. Minderlerin üstünden atlıyorsun. Böyle.
<laughs> Çok eğlenceli Elmer.
Ben de size meyve suyu getirmiştim.
Ama biz düştük.
Nurçin'in ayağı çok acıdı.
Hala acıyor mu?
Yok, acımıyor, geçti.
Ama Elmer zaten onun yüzünden düştük.
Teşekkürler Elmer.
Bir yerinize bir şey olmadığına göre sorun yok. Oyun oynarken böyle küçük kazalar olabilir. Tamam mı?
Çok güzelmiş.
Bu üzüm suyu çok güzel.
Narçın ama bu üzüm suyu değil ki, elma suyu. Öyle değil mi Elmer?
Evet öyle. Peki elma ne renk olur?
Kırmızı.
Yeşil. <laughs> Sarı da olur.
Evet hepiniz bildiniz. Hangi renkler birleşince yeşil olur?
Mavi.
Hadi söyle.
Sarı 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 sarı.
Sarı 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 <laughs> sarı sarı.
Bunu bilmeyecek ne var ki? <laughs>
Peki yapraklar hangi mevsimde sararır çocuklar? Ha?
Evet.
Sonbahar.
Sonra da hepsi böyle dökülür. <laughs>
Ama ilkbaharda yeniden yeşerirler.
İlkbahardan sonra hangi mevsim gelir?
Yaz.
Yazdan sonra.
Sonbahar.
Sonbahardan sonra.
Kış.
Kıştan sonra.
İlkbahar.
Şimdi de ben soruyorum. 3 tane kenarı var. 3 tane de köşesi. Bilin bakalım bu nedir?
Bu çok zor bir soru. Ben bilemem.
Bzzz, bzzz, bunu bilemeyecek ne var? Bzzz, üçgen.
Biz mutlu üçgenleriz çünkü tam üç köşeli. Biz tam üç kenarlıyız. Dikkatli bakarsanız her yerde varız, mutlaka her yerde varız biz. Biz mutlu üçgenleriz çünkü tam üç kenarlı. Biz tam üç kenarlıyız. Dikkatli bakarsanız her yerde varız, mutlaka her yerde varız biz.
Peki kuzuları, koyunları kim otlatır?
Çoban. Hatta köpeği de çobana yardım eder.
Hav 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 hav.
Peki yangını kim söndürür? Ha?
İtfaiyeci.
İtfaiye.
<laughs> Peki itfaiyeyi nasıl çağırırız?
Telefon açarız.
Peki numarası kaç?
110.
Ama oyun olsun diye itfaiyenin aranmayacağını biliyorsunuz. Öyle değil mi çocuklar? Bazı çocuklar öyle yapıyormuş da.
Gerçekten mi?
Yani yangın olmasa bile mi?
Aha. İtfaiyecileri boşuna meşgul ettikleri için itfaiyeciler gerçek yangınları söndüremiyormuş. Peki itfaiye gibi sireni olan başka hangi araçlar var?
Ambulans.
Polis arabası.
Ateş sıcak mıdır, soğuk mudur? Ha?
Sıcak.
Hem de çok sıcak.
Peki kar?
Soğuk.
Peki limon ekşi mi, tatlı mı?
Ekşi.
Ya şeker?
Tatlı.
Peki biber?
Acı.
Peki bana yuvarlak bir şey söyleyin. Yalçın, Gülçin,
Top.
Düğme.
Nurçin,
Güneş, güneş.
Narçın.
Top diyecektim ama. Ah, buldum. Bezelye.
Son soru. Ama bu zor bir soru. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi sor Elmer.
Mantosu yeşil, elbisesi kırmızı, düğmeleri siyah.
Ben bir yerden hatırlıyorum bu bilmeceyi ama.
Şimdi mantosu yeşil, elbisesi kırmızı, tamam evet. Evet, düğmeleri böyle böyle siyah. Ay ne olabilir acaba? Elmer, bir ipucu versene.
Evet Elmer. Bir ipucu ver. Yiyecek bir şey mi yoksa bir hayvan mı?
Yiyecek bir şey.
Ah, hatırladım. Karpuz karpuz değil mi Elmer?
Evet, karpuz.
Elmer, karpuz mu yiyeceğiz?
Bunu da sen bildin Yalçın. Harikasınız. Hadi gidip, hadi gidip karpuz yiyelim çocuklar.
Mantosu
Pantosu yeşil, elbisesi kırmızı,
düğmeleri
siyah.
Kırmızıdır kırmızı rengim. Kırmızıdır benim rengim. Kocaman tekerleklerim var. Sağımda ve solumda aynalar. Dolaşmayı severim, gezerim. Hep bir yerlere giderim. Dolaşmayı severim, gezerim. Söyle bakalım ben kimim? Kocaman tekerleklerim var. Sağımda ve solumda aynalar.
Karga Gagiş. Orman Parkı. Okudum. Bunu da okudum. Bunu da. Aa, ceylanlar da güzel canım. Kar manzarası. Ama bunların resmi güzel canım. Benim de böyle güzel resim çizen birine ihtiyacım var. Kitabımı resimli mi yapsam, resimsiz mi? Bu konuyu biriyle konuşmam lazım. Buldum. Elmer ve Narçın'la. <laughs> Elmer'dan rica ederim. Ben söylerim, o yazar. Narçın'dan da resimlerini isterim. Bak, bu resim güzel. Böyle bir resim yapabilir Narçın. Tamam, tamam. Bu kitaplar çok güzel ama daha ormanda ne hikayeler var.
Ha, merhaba dostum, nasılsın bugün?
Merhaba, iyiyim, iyiyim. Gel gel, iyi ki geldin.
Ah, bakıyorum kitap okuyorsun.
Evet, evet.
Demek resimli kitaplar okuyorsun ha?
İşte okuyorum. Elmer, resimli kitap mı daha iyidir, resimsiz mi?
Nasıl yani?
Yani sen resimli kitap okumayı mı daha çok seversin, resimsiz kitap mı?
Resimli kitapları da, resimsiz kitapları da okumayı severim. Önemli olan konusu.
Konusu ne demek?
Yani içinde ne anlatıldığı.
İçindeki hikayenin neyi anlatmak istediği.
Aman canım, ne var bunda? Ben de konu da çok, hikayede.
<laughs> Haklısın Kakule. Konuşacak bu kadar şey bulduğuna göre.
Şimdi ben kitap yazsam, yani diyorum kitap yazsam.
Ya, kitap yazmayı mı düşünüyorsun?
Evet, yazamaz mıyım?
Tabii ki yazabilirsin.
Bir sürü tecrübem var, dostum var. Yazacak çok şey var dostum.
Haklısın. Sen de konu çok. Yani konuşmak yerine yazmak da ilginç olabilir.
Ha, konuştuğum kadar iyi yazabilirim ama.
Ama dostum, yazmak o kadar da kolay bir iş değildir. Hem ne yazacaksın?
Yani göldeki kurbağaları seyrediyorum. Seyrediyorum. Ne çabuk büyüyorlar. Nasıl oradan oraya zıplıyorlar. O sivrisinekleri ne çabuk kapıyorlar. Bunu herkes araştırmalı. Bunu herkes bilmeli.
Evet doğru. Bunu herkes bilmeli.
Mesela şurada bir ağaç var. Bir ayva ağacı.
Evet.
Çiçekleri o kadar güzel ki herkes meyvesini yiyor. Çiçekleri kimsenin aklına gelmiyor.
<laughs> Bak sen, benim de hiç aklıma gelmedi ayva ağacının çiçeklerini yemek.
Halbuki...
Yani çok ilginç.
Halbuki o kadar güzel çiçekleri var ki onlar da çok lezzetli.
Sanırım bu meyve ağaçlarının çiçeklerini yemek senin türündeki papağanlara özgü bir durum dostum.
Ha, hep düşünüyorum. O kuru dallardan o çiçekler nasıl çıkıyor? Dal boyunca ilerliyorum. Bütün dallardaki çiçekleri kokluyorum. Çok güzel kokuyorlar.
Evet, evet haklısın.
Bazılarında arılar oluyor. Ben gelince kaçıyorlar. Zaten o arılar yok mu? Hepsinin polenlerini yiyorlar. Bırakın birazcık da ben yiyeyim.
O zaman sen de biraz bırak da o arılar yesin.
Ama Elmer zaten ben hepsini sadece kokluyorum. Sonra güzel olanlarını yiyorum. Evet, evet işte ben de bu yüzden kitap yazmaya karar verdim. Ya.
Haklısın dostum. İnsan bildiğini başkalarıyla paylaşmalı.
Bir de ormana gelenler var tabii. Onları da mutlaka yazmalıyım.
Ormana gelenler mi?
Evet geldiler, gittiler, tanıştık, konuştuk. Mesela bir fotoğrafçı, kameraman, bir tane de kemancı gelmişti.
Sahi geldi mi öyle birileri? Ben neden görmedim hiçbirini?
Aa, Elmer, senin burada durduğun mu var? Dursan şurada göreceksin. Bir ressam hanım gelmişti. Beni çok beğenmişti. Koskoca ormanda bir tek benim resmimi yapmıştı. Bir de senin o meyvelerini.
Ya demek meyvelerle senin resmini yaptı. Meyveleri tek başına yemiş olmayasın Kakule. Yani hayal gücün çok iyi çalışıyor olabilir de.
Hayır dostum hayır, hayal değil.
Bir keresinde bir avcı gelmişti. Onu bütün orman gördü. Ben olmasaydım kim bilir o avcı kaç tane dostumun canını yakacaktı.
Doğru. Ormanın kahramanı olmuştun.
Bir balık adam bile gelmişti buraya.
Yapma Kakule. Bir balık adamın burada ne işi var?
Ben nereden bileyim? Dalmaya gelmişler. Arkadaşlarını kaybetmiş. Ama ben ona doğru yolu göstermeseydim daha çok dolaşırdı ormanın içinde. Biraz şaşkındı, şaşkın. Burada paletlerle bir yürüyüşü vardı. Elmer görmeliydin. Çok komikti. <laughs>
<laughs> Bir dalgıcı burada düşünemiyorum. <laughs>
Hele davulcuyu görmeliydin. Gümbede güm, gümbede güm. Sincaplardan bile gürültücüydü. Hem gürültücüydü hem de gürültüye dayanamıyordu.
Bu bana birini çok hatırlattı ama.
Evet, davulcu çok çalışmış, yorulmuş, uykusu var. Dinlendi biraz. Biliyor musun? Ben hayatımda ilk kez davulcu gördüm. Araştırdım. Şimdi ben bu araştırmalarımı kaleme almalıyım.
Sana başarılar dilerim dostum.
Şöyle yazabilirim. Davul şöyle yuvarlak bir şeydir. İki tane sopayla ona vurulur. O sopalara da tokmak denir.
Ha, çok önemli. Başka ne yazmayı düşünüyorsun Kakule?
Dalgıçın tüpünü. Ha, söyle bakalım, şnorkel nedir? Sen biliyor musun?
Aa, bak sen neler öğrenmişsin.
Avcıları kaçırmanın yolları. Bir kamera nasıl çalışır? Kameraman kimdir? Anlayacağın daha neler neler. Düşününce bütün bunları yazmanın şart olduğuna karar verdim. Birilerinin bu bilgileri topluma ulaştırması lazım. Kitaplar önemlidir. Hep sen kitap okumanın önemli olduğunu söylemiyor muydun? Onun için yazar olmaya karar verdim.
Bravo, bravo. Yazmak önemlidir. Ama yazmak için dile hakim olmak gerekir.
Ne? Hakim mi? Hakimi de biliyorum.
Hakim dediysem konuştuğun dili çok iyi bilmek gerek demek istiyorum.
Ha, öyle hakim olmak diyorsun. Kiminle tanışsam ne tatlı dilli papağansın ne konuşkansın diyorlar.
Ya keşke bir de bana sorsalar.
Tatlı dilli diyorlar. Sen ne çok kelime biliyorsun diyorlar. Ben de onlara Elmer sürekli bana kitap okuyor diyorum. Çok dikkatli dinliyorum diyorum. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Hem geziyorum hem okuyorum. Ben bilmeyeceğim de kim bilecek? Gezdiğim yerleri öyle incelemeden laf olsun diye gezmiyorum. Orada ne yetişir, hangi çiçekler vardır, hangi ağaçlarda kimler yaşar, nasıl yaşar? Boş gezmiyorum, boş gezmiyorum.
Evet Kakule, çok etkilendim. Umarım düşündüğünü başarırsın.
Tabii dostum, bütün bunları senden öğrendim. Kitabımı sana atfedeceğim. Kitabımın girişine sevgili dostum Elmer'a diye yazacağım. Sevgili dostum Elmer.
Kakule, beni mahcup ediyorsun. Çok duygulandım.
Elmer, yalnız benim bir sorunum var.
Biliyorsun, benim kanatlarım var. Yani parmaklarım yok.
Bu senin için daha önce sorun olmamıştı. Mektup yazabiliyorsun.
Dostum, mektup yazmakla kitap yazmak aynı şey mi? Birkaç sayfa yazarım ama öyle sayfalarca yazmak kolay iş mi?
Evet, bu zor olabilir.
Ancak benim söylediklerimi sen kaleme alabilirsin. <laughs> Ben söyleyeceğim, sen yazacaksın.
Ben mi?
Yani bir yerde bu kitap ikimizin kitabı olacak.
Kakule çok şaşırdım. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Buna vakit ayırabilir miyim bilmiyorum. Çocuklar var, bahçe var, biliyorsun.
Elmer, burada kitap yazmaktan bahsediyorum. Yani bugündelik işlerle karşılaştırılabilir mi? İnek dediğim bugün var, yarın yok.
Kakule.
Çocuklar bugün çocuksa yarın büyüyecekler. Ne kalacak geriye dostum? Ha? Bak, geleceğe yatırım yapıyoruz burada. İyi düşün, iyi düşün.
Kakule ya, bilmiyorum. Tamam, elimden geleni yaparım. Yani sana bu iş için vakit ayırmaya çalışacağım. Ama işlerimi bitirdikten sonra anlaştık mı?
Tamam, tamam, tamam Elmer.
Ama öyle sabahtan akşama kadar yazamam.
Tamam dedim ya. Ben tıkır tıkır söylerim, sen yazarsın. Çok güzel olacak. Harika olacak. Mükemmel olacak. En çok okunan, en çok beğenilen kitap olacak. Harika olacak. Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç. Dalında yiyecekler saklar. Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç. Dalında yiyecekler saklar. Ağaç kocaman bir ağaç. Kuşlar yuvalarını yapar. Ağaç kocaman bir ağaç. Herkes gölgesine yatar. Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç. Dalında yiyecekler saklar. Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç. Dalında yiyecekler saklar.
Evet, şöyle başlayalım. Şu dünyada gördüğü en güzel kuş olduğunu söyledi.
Yok yok Elmer. Şu dünyada gördüğü ve göreceği en güzel kuş olduğunu söyledi.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Yok yok yok. Bu da olmadı. Şu dünyada gördüğü en güzel, en konuşkan, en yetenekli... Ya bu da olmadı. Olmaz olmaz. En yetenekli, en çarpıcı, en güzel tüylü, en konuşkan, en güzel turuncu gagalı kuş olduğunu söyledi.
Kakule, sakın en geveze, en kendini beğenmiş, en kararsız kuş olduğunu söylemiş olmasın.
Elmer, bu hiç olmadı.
Kakule, karar ver artık.
Tamam. Ama bak dostum, bak böyle olmaz ki. Kağıtları buruşturup atıyorsun dostum. İstersen sen de fikirlerini söyle. Hani Elmer, hayır Elmer bak ben diyorum ki bu kitaba başlamadan önce şöyle bir şey yap.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar.